Selamun aleyküm arkadaşlar, kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok çok iyisinizdir. Bizlere soracak olursanız çok şükür bizler de çok iyiyiz. Bugün sizlerle birlikte Madame Coco'yu gezeceğiz. Madame Coco'da şahane indirimler var arkadaşlar. Yepyeni ürünler gelmiş, üç al bir öde fırsatları var. Hepsini size göstermek için sabırsızlanıyoruz. En güncel indirim haberlerinden, en güzel mağaza, market, pazar turlarından haberdar olmak için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve hiçbir ürünü, hiçbir indirimi kaçırmamak için sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Sizlerin destekleri bizler için çok değerli. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun. Desteklerinizi, yorumlarınızı aşağıya bekliyoruz. Hepinize keyifli seyirler diliyoruz. O zaman videomuza geçelim. Keyifli seyirler.
Bak şöyle çok güzel otuz santimmiş. Şöyle güzel bir ürün gelmiş.
Sunumluk var. Emaye değil mi bu?
Sunumlu. Valla ne olduğunu emayeye benziyor, evet.
Değil. Emaye değil. Kalın emaye ne bileyim.
Ama güzel, kaliteli bir şey.
bin iki yüz T L'ye geliyor fiyatı.
bin iki yüz T L'ye geliyor.
Hı hı.
Ne olduğunu tam anlayamadım.
Şöyle şeyini de göstereyim de desenini.
Şöyle. Bak ağaçlı.
Hani şuraya koysana, boyunu da gösterelim.
Ağaçlı.
Haha, gösterdim orayı, tamam. Bak böyle.
Güzelmiş ama. Değişik bir ürün. Yeni. Arkadaşlar bu tuzluklar şöyle otuz dokuz liradan inecek.
yedi liraya.
yedi liraya geliyor. Süper bir indirim.
Madame Coco'da yedi liraya ürün bulduk ya.
Ay çok güzel aslında, alalım bunlardan ya.
Değil mi? Çok iyi. Mika mı oluyor, cam mı? Mika'dır büyük ihtimalle.
Mika.
Evet.
Şöyle bak.
yedi liraya ürün.
yedi liraya şu ne ki? Çok güzel. Bak şu tabaklar da yüz yirmi dokuz liraymış arkadaşlar.
Vallahi çok
İndirimi, indirime girince yirmi beş T L'ye gelecek.
yirmi beş lira.
Çok uygun ya, yirmi beş liraya şu.
Hem de bildiğiniz böyle kayık tabak.
Kayık tabak çok güzel.
Baksana şöyle. Ay ışıktan da hiç güzel görünmüyor ha. Şöyle yapayım mı?
Ya.
Böyle daha güzel. Bak bunun bu rengi de varmış, gördün mü?
Güzel. Oo, şu mavisi de var bak, çok güzel onlar. Bir de şu var küçüğü.
Görmedim onu. Bu mu?
Hı, hı.
Hemen şöyle bakalım.
O da güzel.
Fiyatı, etiketi yırtılmış bunun.
Kahvaltı. Hı hı, kahvaltılık olabilir yani, güzel.
Şöyle üst üste koyarsınız, güzel. Bakınız böyle çok güzel Madame Coco'nun kendine has tabakları var biliyorsunuz.
Şunlar ne?
Bunlar da yetmiş, yetmiş liraya geliyor.
yetmiş liraya geliyormuş. Ayrıyeten mesela burada yetmiş dokuz yazıyor ama yetmişe geliyormuş.
Aynen.
Sorduk biz onu.
Yanlış şey koymayalım. Bak şöyle tabii ki hemen bakalım.
Yemek tabaklarına bakalım bir de. Onlar kaça geliyor?
Bu mavi tabaklar çok güzel. seksen liraya geliyor bunlar da.
Ha, bu da seksen liraya geliyor.
Evet.
Bu daha büyük.
Zaten onlar aynı ya. Desenleri farklı. Hayır aynı.
Bu daha büyük.
Aynı.
Hayır. Bu elimdeki aynı mı?
Aynı. Üst üste koy. A değilmiş.
Ben sana diyorum bu büyük.
E neden öyle? İkisi de fiyat aynı ama. seksen dokuz, seksen dokuz, seksen.
Fiyat aynı fakat bu bir tık daha büyük şu benim elimdeki.
Evet ben de dedim göz yanılması mı? Hayır değilmiş.
Hı, aynen. Şu elimdekiler daha güzel ama. Bak şu küçük tabaklar.
Hı. Bunlar değil mi? Daha zarif duruyor.
Hı hı, daha zarif duruyor.
Şu. Ben bunu şey sandım ya.
Hmm. Şu şu.
Çukur tabak sandım.
Şu çok güzelmiş. Bak bu da yetmiş liraya geliyor bak. Pasta tabakları. Onların farklı desenleri de var. Bak şurada var.
Hmm.
Şöyle.
Güzel.
Al.
Ver.
Bir de şurada var. Şöyle.
Şu mu?
Aha.
Güzel.
Üç çeşit. Bak bu da yüz yirmi dokuz lira fiyatı. altı yüz elliden inmiş.
altı yüz elliden düşmüş. E, şeyine bakacağım dur.
Ölçüsüne yüz kırka yüz kırk.
yüz kırka yüz kırk.
Bir de şuna bakalım. Şu da güzelmiş. Bundan bizde var zaten.
Ne diyor? yüz elli lira o. O demek ölçüsü büyük onundur.
yüz elli lira. yüz kırka iki yüz.
Hı hı. Zaten baksana P V C'ler iki tane üç tane kalmış.
Bunlar böyle. P V C'ler de bitmiş ha.
Evet, iki tane model var.
Şöyle iki model kalmış. Başka da yok. Arkadaşlar battaniyeler de gelmiş Madame Coco'ya. Harika, şöyle yumuş yumuş. Bunları ilk defa görüyorum.
Şu rengini gördün mü?
Ay o çok güzel. Bak iyi olmuş. Fiyatların inmiş halini artık yazıyorlar. Bize de zorluk olmasın.
Bunun üstünden bir, biraz daha iniyor. Onu söyleyeyim. Bir on on beş lira inebiliyor.
Evet. sekiz yüz doksan dokuz liraya iniyor. Biraz daha inim, indirim oluyor.
Bence daha çok iner. on on beş liradan fazla iner. Mesela seksen liralık tabaklar, ay yetmiş dokuz liralık tabaklar yetmişe indiğine göre bunda sekiz yüz dokuz yüz lira.
Fiyatına göre.
Bunda da bir yüz lira falan olur.
sekiz yüz lira, sekiz yüze falan iner.
Evet. Aynen.
yüzde on falan iniyor.
Aynen aynen.
Ben size söyleyeyim. Şöyle renk.
Bir, evet yüzde on iniyor doğru.
Aha. Aha. Şöyle var.
Yani yüz lira daha eksik bu fiyattan.
yüz lira daha eksik. Onu söyleyelim.
Bu dokuz yüzmüş, sekiz yüze inecek yani.
Bu da böyle bir rengi var. Zaten fiyatlar belli. Gel şurada yeşil de var.
Bir dakika çok iyi çekemedim. Ha. Tamam.
Bak şunların renklerine bak. Ay ne kadar güzel. sekiz yüze bunlar.
Şahane renklere bak.
Bunların hepsi yeni gelmiş. Bak şu kah kahverengisi de güzel.
E şunları gördün mü? Bunu demin gösterdim arka tarafta.
Şu, şunu göstermedin griyi. Ha, onu da göster.
Arkada gösterdim. Şunları göstereceğim.
Ha, bunlar evet.
sekiz yüz mü yazıyordur? Bir şey demin gördüm de.
Kaç?
dokuz yüz, bu da sekiz yüze iniyor.
Bu da sekiz yüze geliyor. Bundan bizim var. Bunun farklı bir deseni. Aslanlı olan.
Ölçüsüne bakalım. iki yüze iki yüz yirmi çift kişilik büyük.
Çift kişilik ama güzel bunlar ya.
Bak şöyle.
Şöyle şu renkleri de çok tatlı.
Bunlar tam böyle güzel renkler.
Kışlık.
Hoş. Aynen ekose gibi böyle güzel.
Hı. Ekose gibi evet.
Güzel renkler. Yani bana onu uyandırıyor. Bilmiyorum size ne uyandırıyor.
Evet evet. Evet şu yeşil de çok tatlı bak. Gördün mü?
Burada şu an bu modeller var. Belki daha çok gelirse de ilerleyen günlerde renk olarak, model olarak gösteririz.
Gösteririz o zaman. Fiyatlar aynı. Hepsi sekiz yüz.
Şunlar ne?
yüz onlarda. Bunlar ne?
Aa çok hoş. Şey şey.
Hmm, battaniye.
Bakayım. Bunun etiketi düşmüş. Neyse aynı fiyattır herhalde.
Hmm. Aynı fiyattır ya. Gene üç yüz liraymış arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
üç yüz lira e, iki yüz altmışa geliyor. Şöyle göstereyim size bak.
Bak şunu göster daha iyi. Bunu elli kere yerden topladım. O yine düşüyor.
Boyuna düşüyor. Düşüyor, hiç durmuyor yerinde.
Hiç durmuyor yerinde.
Dur, asılı kalmak istememiş.
Burası çünkü fazla çok.
<laughs> Şurada da var, gel.
Paspas da altı yüz liraymış. İkili mi bu?
İkili ikili.
Aa, süper.
Bu da yine ikili.
Bak şu az önce gösterdiğimiz şeylerin şeysi farklı rengi. Buraya koymuşlar.
Bunlar üç yüz.
Bunlar üç yüz. Bak orada bir sürü var. Sarısı var.
üç yüz ama dediğim gibi iki yüz altmışa falan gelecek.
iki yüz altmışa gelecek. Çünkü onda kasada ayrıyetten bir yüzde on indirim oluyor.
Tekrar bir indirim olacak.
Onu hesapla. Şu masa örtülerini bulduk. Demin bulamamıştık. Böyle farklı desenleri de var.
Demin gösterdik zaten. Sadece farklı desenlerini göstermemiştik.
Az önce göster. Evet, desenlerini gösterelim şöyle farklı bak şu.
yüz elliye geliyor.
yüz elliye geliyor.
yüz otuz da olabilir, bilmiyorum şu an emin değilim. Ya yüz otuz ya yüz elli.
Ay, şunların güzelliğine bak. Şunların, şunlar çok güzel.
Aa, bunlar bizde var.
Bundan var, şundan var. Ben bunların hepsinden de aldım. Çünkü bunlar çabuk şey oluyor. Eskiyor, kesiliyor, mesiliyor, bir şeyler oluyor, soluyor.
Evet.
Yani kullandıkça.
Sürekli alıyorum. Bak şundan yok bir bende. Bundan alırız belki.
Bak şöyle bir tane saksı vazo gibi bir şey buldum. Bunun fiyatı iki yüz liraymış.
Ne kadar uygun.
Ee, yüz seksene gelecek bu.
yüz seksene.
Şu altındaki de yedi yüz yetmiş dokuz liraymış. Bu da yine inecek şöyle ayaklı.
Şu ayıcıkları bir göster. Fiyatları var mı bilmiyorum da.
Vardır bence. Hepsinin altında inmiş fiyatları oluyor.
Şöyle şunlar.
Ağırsa dikkatli kaldır. Evet bak dokuz yüz altmış diyor. Tabii bir e, sekiz yüze kadar inecek bu. yüzde on bir indirim var.
Hmm, şuna, şunu beğendim. Şu da var. Onu ellemeyelim.
Şöyle şunlar. Vallahi çok hoş şeyler var. Bunları da ellemem. Şöyle göster.
Tamam.
Bunlar Paşabahçe'nin bir tane serisi vardı.
Şöyle göster.
Aynı ona benziyor.
Dur kız bakacağım ben.
Böyle figür bin sekiz yüz lira.
Merak ettim. bin sekiz yüz lira.
Ee, bin altı yüze gelir.
bin altı yüze geliyor. Şunu hiç ellemeyeyim. O büyük.
Ben göstereyim şöyle.
Hı hı.
Bak şöyle. Ya vallahi çok güzel şeyler var ya.
Var. Madame Coco'ya çok güzel yemek takımı gelmiş. Bayıldım şu tabaklara. Fiyatları yok arkadaşlar. Bulunca söyleyeceğiz biz size. Şunların güzelliğine bak.
Aa, çok güzel.
Ne kadar güzel. Bak, ilk defa görüyorum böyle şık, çok şık ya. Çeyiz de olur bunlardan.
Arkasına baktım.
Ne güzel çeyiz olur.
Bence bunlar bir şey söyleyeyim mi sana? Bunlar yirmi dört parçadan fazla. Neden? Çünkü şurada tuzlukları falan da var.
Fazla. Bak şöyle arkasında da Madame Coco yazıyor.
Bir şey diyeceğim. Bunun ben kutusunu buldum. Hatta fiyatını da buldum. Ne yazıyordur?
Aa, süper.
Anam yetmiş beş yazıyor bu kaç. Şimdi hesapladık arkadaşlar.
Şöyle.
on üç bin T L'ye geliyor bu.
Ama süper baksana. Öyle kaliteli, öyle güzel ki şeyleri, hmm, porselenleri.
Hı hı. Şimdi ben parça sayısına da bakacağım. Yani şey, şimdi bu kutu biraz sıkıntılı bir yerde.
Parça sayısı kaç tane var? Neyse.
Dur yandan bakabilirsem görürsem. elli altı.
Heh.
elli altı parçaymış.
Tamam.
on iki kişilik.
Ha, on iki kişilik arkadaşlar.
Hı hı.
elli altı parçaymış. Şunlara da bayıldım bak. Ay ne kadar güzel ya. Tuzluklarına bak, tuzluklarına.
Çok güzel. En çok ben tuzluklarını beğendim galiba.
Şunlar da güzel. Hepsi güzel.
Evet. Şöyle göstereyim.
Burada servis tabağı da var arkadaşlar. Gel bunu ben görmemiştim. Şöyle yandan göster.
Aa.
Şöyle elime alayım ya da dur.
Al al zaten bir tane.
Zaten bir tane kırılacak hali yok ya.
Yani Allah korusun.
Allah korusun.
<laughs> Şimdi set olduğu için de Allah korusun dikkatli olmak lazım.
Aynen. Fiyatı da pahalı.
Hı hı.
Bak şu.
Şöyle güzel kupalar gelmiş. Gördün mü sen bunu anne?
Çok şık. İçinde kaplumbağa var. beş, dört yüze geliyor bu da. iki bin liraymış fiyatı.
Aynen. Bir de onun bir şeyi daha vardır. İçinde kedi mi var?
Şu değil mi? Şu kırmızılar mı?
Yok, şu arkadaki diyecektim.
Ha, şu arkadaki.
Onlar da aynı model. Onlar da aynı fiyat. Senin dediğin kırmızılar var ya.
Ha, ha, onları da gösterelim. dört yüz lira, dört yüz liraya geliyor bunlar.
Tamam.
Şöyle içinde bir tane kardan adam mı bir şey var orada.
Kardan adam mı var? Bir şey var.
Bak şu da farklı. Şu içindeki bak. Bu ne ya?
Aa çok hoş.
Sincap mı ne? Öyle bir şey.
Evet evet öyle bir şey. Fare değil mi ya?
Fare fare. Sincap zannettim de fare. Bak şimdi bir de şurada şu var.
Hangisi o kedi?
Kedi mi bu?
Ha şu, şu kediler.
Ha.
Şu en sevdiğimiz dostlarımız. Evet, kedicik. Bak şöyle çok güzel vazolar var Madame Coco'da. Bu kaç paraydı?
yedi yüz elli.
yedi yüz elli. Bu da sekiz yüz T L.
Bu inmiş fiyatı bu arada. Biz hesapladık sizin için.
Bunlar inmiş fiyatları. Hı hı. Böyle çok güzel vazolar.
Evet, bin yüze geliyor.
Bak bu da bin yüze geliyor. Şöyle çok güzel bir aksesuar. Çiçek, yapma çiçek.
Bu, bu yerinden kalkmıyor yalnız.
Yerinden kalkmış.
Ben vazoları dışarıdan...
Gel gel çek. Ben tutayım da.
Ha. yedi yüz, yedi yüz elli, bu da sekiz yüz. Fiyatlar böyle.
Bunlar da farklı olduğu için sizlere göstermek istedik. Şu tencerelere takım. Ben tekrar yerine koyayım. Bak bu da aksesuar da buraya uygun.
Hı hı. Çok güzel şey uydurmuşlar, kombin etmişler bunları.
Tencerelere. Çok güzel kombin etmişler. Şöyle çatal kaşıklar da var. Baksana.
Aa, onların fiyatı?
Dur bakayım onlar ne kadar. Çok güzel ama fiyat göremedim.
Aslında ben şeyini gördüm, etiketinde e, fiyat yok.
Bak şu az önce gösterdiğimiz vazoların şöyle güzel bir renkleri daha var. Bayıldım şu renklere. Bir yeşil daha vardı. Eğer onu da bulabilirsek o da çok güzel.
Aynen. Çok güzel tatlı bir yeşil daha vardı. Şimdi bak bu takımlara yeni bir takım daha bulduk. Ee, yemek takımı.
Aa, çok şık. Bayıldım bunlara.
Şöyle. Bu deminkiler mi acaba?
Evet.
Fiyat olarak aynıdır herhalde.
Bence fiyat olarak aynı. Bunlar şöyle on üç bin.
Ee, ne demiştik? on üç bin.
Bunlar da aynı şekilde on üç bin.
elli altı parça.
elli altı parça. Şunlara bir bakar mısınız arkadaşlar?
Yalnız şeyleri çok güzel ya. Şu kenarlarındaki işlemeler falan çok şık ve gold şeyleri var şöyle.
Gold kenarları. Şöyle tekrardan koyayım. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Harika.
Bak tuzlukları deminki şeyden biraz daha farklı modelleri. Şöyle bir tane de e, salata şeyi var, kasesi.
Evet, bunların modelleri böyle köşeli.
Evet.
Daha farklı. Az önce gösterdiğimiz yuvarlaktı. Bunlar da köşeli. Bak şöyle çok güzel bir tencere arkadaşlar. dört yüz, dört yüz otuz T L'ye geliyor bu da.
otuz.
Bayıldım şuna ya. Çok güzel. Emaye. Bak şöyle göstereyim içini. Bayağı da derin bir tencere. Sanırsam yirmi dört santim.
Dur bakayım. yirmiymiş.
Ha, yirmi santim mi?
Aha.
Evet, yirmi santimmiş.
Bak kutusu orada, oradan gördüm, fiyatına da baktım.
Tamam tamam.
Şu arkadaki de şey galiba.
yirmi.
Kızartma tenceresi mi o?
Bu da kızartma tenceresi. O daha büyük.
Evet.
O yirmi dört santim işte.
Dur onu da bulacağım. O hangisi oluyor?
Kaç santim?
Şu mu?
Şu.
Yo, bu bununla yirmi iki. yirmi iki santim.
Pardon. Bak gene bilemedim. Bu da yirmi iki santim.
Evet. Fiyatına bir bakayım. Ee, bir saniye hemen bakacağız.
Hı hı.
dört yüz otuz lira, evet.
Üstelik bir de içinde teli de var. Kızartma teli.